Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle beraber dört tane efsane oynayacağız. Şarkıyı söylüyorum. Döner döner oh döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol der. Tamam. <gasps> Canım. Evet. Şimdi ben biraz sesini kısacağım arkadaşlar. Ne yapalım? Eli yapalım. Ben şöyle. Abi ben geliyorum. Hep bunlar alıyor ya. Arkadaşlar şimdi ben biraz para kazanıp geliyorum. Biraz para kazanacağız arkadaşlar. O yüzden biraz döner kesiyorum. Kestik kestik. Bir tanesini daha getiriyorum arkadaşlar şimdi. Patatesleri koyuyorum. Şimdi çocuk ağlıyor ya. Ne kadar komik. Aklıma o şey geldi. Paramızı verdi. Ama iyi. Al paramızı biriktirelim. Doğru. Alalım bakalım. Bak ben şu kaslı adamı öldürürüm ha. Adamı sikerim ha. Buna verelim Allah'ın belası ya. Bir tanesi daha varmış. Allah orospu çocuğu al. Al. Neyse götüne sokarsın onu da. Neyse bir tanesini yanlış yaptım. Neyse şimdi şu şey piçe verelim. Dur paramızı biriktireceğiz daha. Şimdi bu abiye verelim. Ben bu abiyi de seviyorum ha. Neyse şimdi oğlum pa ha patatesler. Tamam şimdi size de geliyor oğlum. Bekleyin bekleyin. Bu arada arkadaşlar beni unutup like atıp abone olmayı unutmayın. Ben boşuna yap oynamıyorum lan bu oyunu. İnşallah etmez bize küfür. Neyse zorla.
Gitti gitti ya.
Ne ama oğlum ya. Teyzeye vereceğiz o zaman. Nasıl vereceğiz bilmiyorum. Hadi hadi. Tamam. Tamam şunu çöpe at. Tamam. Son bir tane daha oluyor. Tamam.
Lan. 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 Oğlum. Ha doğru. Sen git, defolup git lan. Yürü git. Yürü git lan şerefsiz. Sana veremem. Allah'ım malı ya. Oğlum zaten gün bitti. Paraları hemen almam lazım. Tamam aldım. Kimse de daha gelmedi. Böyle günü bitirdik sonunda. Ne yüz seksen iki liramız var. seksen lira kazandık arkadaşlar. Şimdi dükkana gidelim. Bir şeyler alalım. Ya oğlum. Squid Game şeyi niye koyuyorlar? Evet arkadaşlar geldim. Bir şeyler alabiliyorsak. Bakalım. Ha.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın. Pişman olmazsınız.
Oo güzel. Aa, ama bu kadar paramız yok. Ha dur.
Restoran patates patates kızartma makineni gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl
Doğru, ben bunu alacağım. Ama iki yüz lira lazım. Biz bunu yapacağız tabii ki. Para yapacağız. Merhaba abicim, seni çok seviyorum. Allah'a emanet olursun inşallah. Bugün de bugün. Abi lütfen eşyaları ver. Teşekkür ederim. Sen doğmuşsun. <laughs> Ne diyorum lan ben? Ya işte adamı seviyorum ya. Bu çocuğa vereceğiz ve bu kıza vereceğim. Bakın şurada Roblox şeyi var. Herkes Roblox özledi ha. Ben de özledim. Ama ben V P N'de giriyorum ama yükseltme şeyi geliyor. <laughs> Neyse uykum var. Ama ben, ama ben bu ama ben size kaç saat hep video çekerim lan. Bak al bakalım meyve suyunu. Teşekkür ederim paracıkları verdiğin için. Parayı biriktireceğim arkadaşlar ben. Şimdi sana iki dönerini de vereyim de abi sinirlenme. Al bakalım. Neyse bir tane. Aa, bak tahmin ettim bile. Şu abladan şu ablaya bir dönerini verelim de üzülme, üzüldü. Şimdi tamam döner keseceğim ama dur. Sabırsızlanmayın. Tamam aldım tamam. Abi şu şişko geldi. Bence bir tane. Aa bak bir tane istedi. Adam lan bu. Aynen.
Son olarak da bunu vereyim. Şimdi bitiyor arkadaşlar. Bitmiş arkadaşlar. Şimdi ben bunları vereyim. Şunları alayım yani. Dur lan. Durun arkadaşlar, ben gidip geliyorum. Neyse arkadaşlar, annem bakıyor çünkü annem e, kırk üç yok kırk dört yaşında. Ben de ise daha ondan daha küçüğüm. Lan hayır hayır hayır. Hayır ya, defolup gitti. <gasps> Şu ayıya verelim yoksa beni yiyecek. Ha yedi aldı. Şerefsiz. Bu da az veriyor lan. Şerefsiz. Neyse aldığımı. Neyse şimdi biraz paramızı toplayalım. Zaten kaç biraz yedi gün sonra hırsız geliyor. Hapisten çıkıyormuş. Onu güzelce ağzını sıkacağız. Be. Tamam. Ne diyor lan? Şu çevirelim. Tamam. Şimdi dilenciye vereceğim. Üzgünüm bir tanesini. Neyse üzgünüm abi. Abi üzgünüm. Bir tanesini yanlış yaptım sana. Lan. Unuttum. Unutturma lan. Bak hatırlattım. Ne? Ne var lan? Lan. Ah, annem çağırdı ya. Efendim? Tam geliyorum ben arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi e, dükkanı geliştireceğim. Ananı sen ben lacivert boyayım senin ben. Evet şimdi arkadaşlar e, dönercimiz döner, dükkanı geliştirdim. Gün, oğlum konuşamıyorum. Dü, dükkanı geliştireceğim.
Patates kızartma patates kızartma makineniz gelişmeniz
Alalım bunu. Şimdi olacak mı bakalım. Şimdi bakalım ne olacak? Oy daha hızlı lan. Çok iyi çok iyi. Al getirelim alalım yani. Tamam. Ben bunu yapıp geliyorum. Ben parayı yükseltip geliyorum. Şimdi arkadaşlar ben ee, bir döner yapacağım ama insanlara vermeyip adama vereceğim. Yani çalışana vereceğim. Ay kendimden <laughs> bahsediyorum oğlum. Teşekkür ederim abi buradaysan. Evet. Şimdi ne yapacağız? Biraz sesimi kısayım. Tamam. Tamam şimdi arkadaşlar e, ha başlamış oldu. Şimdi ben şu piçlere vermeyeceğim. Pardon. Üzgünüm. Sizlere vermem. Ulan şimdi sana bir yedireyim. Lan yedi. Lan yemiş. Neyse bugün de para kazandıramayacağız. Döner ay dükkanı da geliştirdik.
Ay evet arkadaşlar, bugün döneri ay dükkanı geliştirdik. Ben bu meyve suyu, suyları dün almıştım ama videosunu çekmeyi unuttum. Ama ben çekmiştim ama ee, on beş dakika yapmışım. Üzgünüm. Şimdi bu da bitiyor. Eve gidelim. Şimdi arkadaşlar bundan altıncı günündeyiz. O zaman bir sonraki videomuzda görüşürüz. O zaman bay bay.